Düzce Valisi Selçuk Aslan Başkanlığı'nda İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, Emniyet mensupları ve Merkez İlçe Mahalle Muhtarlarının katılımıyla İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü koordinesinde huzur toplantısı gerçekleştirildi. Vatandaşlarımızdan ve muhtarlarımızdan kamu düzeni ve güvenliğinin sağlanması için desteklerini isteyen Vali Selçuk Aslan şöyle konuştu.
seksen birinci il olan Düzce'mizde hep beraber yaşıyoruz. Özellikle merkez ilçe dediğimiz, Düzce diye adlandırdığımız diyarda beraber teşkili mesai de yapıyoruz değerli muhtarlarımızla birlikte. Burada yaşayan her bir insanımızın can ve mal emniyetinin vebali üzerimizde olduğu bilinciyle her günümüze başlıyor. Her gece yastığa başımızı koyduğumuzda bunun muhasebesiyle yatıyoruz. Ben Düzce Polis Teşkilatı'na Sayın Müdürümüzün şahsında çok teşekkür ediyorum. Gerçekten istatistiklerimize baktığımızda ben burada sizlere hizmet eden tüm memurlarımızın amiri olarak gurur duyuyorum her biriyle. Huzurun tesisinde vatandaş devletin gözü kulağı olmak durumunda. Bu noktada her bir mahallede devletin temsilcisi olan muhtarlarımız da gözümüz kulağımız olmak durumunda. Sizlerden alacağımız destek Düzce'yi çok daha huzurlu kılacaktır. Yanlış yapan insanların üzerine çok daha güçlü ve hızlı gidilmesine imkan sağlayacaktır. Lütfen bu konuda hep beraber duyarlı olalım. Yanlışa dur demek yüz on iki aramak kadar ya da tanıdığınız, bildiğiniz herhangi bir polisimizle irtibat kurmanız kadar kolay.
İçişleri Bakanlığı'nın Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bin arama kurtarma personeli yetiştirilmesi projesi ve tamamlayıcısı olarak Düzce Valiliğince yürütülen arama ve kurtarma alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları ile toplulukların kapasitelerinin geliştirilmesi projesi çerçevesinde eğitim alan ANDA Eğitim, Araştırma, Yardımlaşma ve Arama Kurtarma Derneği Düzce Temsilciliği üyeleriyle Vali Selçuk Aslan bir araya geldi.
Bu eğitim programında nihai hedefimiz eğitimden geçirilmiş insan kaynağımızı güçlendirmenin yanında Düzce olarak insan kaynağımızı sertifikalandırmak tarzında da bir hedefimiz var. Yani inşallah eğitimlerinizin sonunda yeterliliğe sahip olan sivil toplum kuruluşlarımız ve topluluklarımız hafif düzey kentsel arama kurtarma akreditasyon sınavlarına girecek. Ümit ediyoruz ki tüm eğitim almış sivil toplum kuruluşlarımız ve topluluklarımız bu başarıyla geçerler ümidindeyiz. Yani aldığımız eğitimlerle insan kaynağımızı hazırlamanın yanında İkinci faz olarak, ikinci adım olarak sizlerin enerjisini topluma ulaşmada da kullanma arzusundayız.
Şu gala taşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkuram.
Düzce Belediyesi, Temiz Şehir Düzce çalışması doğrultusunda şehir merkezi içerisinde bulunan derelerin temizliği noktasında titizlik gösteriyor. Hazırlanan program dahilinde merkez genelindeki derelerin temizliğini aksatmadan yerine getiren Temizlik İşleri Müdürlüğü, Asar Deresi yüzeyinde ve etrafında oluşan tabakaların yanı sıra dere tabanında biriken atıkların kaldırılması işlemlerine başladı. Hafif iş makinelerinin yanı sıra dere yatağının genelinde yapılacak çalışma çerçevesinde dere yataklarında biriken yosunlar, toprak birikintileri ve su akışını engelleyen tüm atıklar bertaraf edilecek. Kış aylarında en çok tüketilen mandalina, C vitamini açısından zengin meyve olarak bilinirken uzmanlar tarafından bağışıklık sistemini güçlendirdiği ifade ediliyor. Ayrıca antioksidanlar, lifler ve potasyum açısından da zengin olan mandalina sindirim sağlığını destekleyerek kan şekerini düzenliyor ve cilt sağlığına da katkıda bulunarak stresi azalttığı yine uzmanlar tarafından dile getiriliyor. Kışın çok sık tüketilen mandalina yaz mevsiminin son günlerinde manav ve pazar tezgahlarında yerini alarak şimdiden yoğun ilgi görmeye başladı.
on gün oldu mandalina başladı. Mandalinalar e, biraz ekşi, ekşi tadı var ama e, artık gelmesi güzel. Kışa hazırlık güzel. Kışın geldiğini gösterir meyve, meyveler bunlar. on gün oldu başladı da. E şimdi şu an ilk aşamada aşeren dediğimiz müşterimiz tercih ediyor. O bir on gün on beş sonra tatlanmaya başladım artık. Herkesin yiyebileceği zamanı gelecek inşallah. Fiyatlar uygun. elli liradan başlıyor. Yani elli lirada şu an herkesin alabileceği bir güçte. Çok da pahalı değil. Yerli mandalina bu. Mersin tarafında ilk Mersin'de çıkar. Mersin'den başladı bu. Ondan sonra Hatay, İzmir devam eder. Kış, kış boyu devam eder Allah izin verirse. İyi mandalina İzmir mandalinasıdır. İnce kabuklu, bol sulu. E, yerken ağızda pelte bırakmayan, kabuk bırakmayan, e, satsuma dediğimiz bir mandalinadır. O tabi zamanı geldi mi onu da görürsünüz Allah izin verirse.
Düzce, hava kirliliğiyle mücadele konusunda çalışmalarını bir yandan sürdürürken bir yandan da vatandaşlar çöp yakarak hava kirliliğini arttırıyor. Çay Mahallesi ile Ağa Mahallesi'nin kesiştiği bölgede biriken çöpleri yine bazı kişiler yaktı. Gökyüzünü siyah dumanların kapladığını gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Defalarca yakılan bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri alevleri büyümeden söndürdü. Daha önce Zabıta Müdürlüğü ekipleri ve Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar ile alanda çöp atılmaması için düzenlemeler yapılmış fakat bölge halkı çöplerini yine aynı bölgeye atarak vatandaşları bezdirmişti. Yangın Beyciler Mahallesi'nde otluk alan üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre otluk alandan dumanların çıktığını gören vatandaşlar yangını söndürmek için çalışma yapmak için bölgeye gitti. Fakat alevlerin yükseldiğini fark eden vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler yangını kontrol altına alınarak söndürdü. Ekipler rüzgarlı havalarda anız yakılmaması gerektiğini, alevlerin çok hızlı şekilde büyüyebileceğini belirterek vatandaşları uyardı. Ağa Mahallesi'nde oturan Muhammed Baran sokak kedisi sahiplendi. Kediyle yakın bağ kuran Baran, kediye Boncuk ismini taktı. Uzun bir süre kediyle yakınlığını kurmaya devam eden Muhammed Baran işe gitti. İşten döner dönmez kedisinin kendisini karşılamadığını fark eden Muhammed Baran kediyi aramaya başladı. Evin her tarafında dolaşan Baran, kedisi Boncuk'un bahçede öldürüldüğünü fark etti. Bir anda hüzünlenmeye başlayan Baran, kedisini kucağına alarak Boncuk'u öldürenlere sitem etti. Muhammed Baran'ın videosu sosyal medyada kısa süre içerisinde en çok tıklanan videolar arasında yer aldı.
Allah. Geldim evde, eve geldim de bahçeye öldürüp atmışlar bizim boncuğu. Boncuk şu an aha yatıyor ölü bir şekilde. Elleri kırılsın o şerefsizlerin. Merhamet yoksun. Evet. Boncuğa da alışmıştım ya. Hayvana kıyılır mı yemin ederim ya. Baktım geldim eve. Karşılamıyor beni. İçime bir korku düştü. Kendimi evin salonuna attım. Yerden kalkamadım. Sonra bahçeye geldim. Ölü şekilde yerde yatıyor. İnsanım diye gezin siz gezin. Elbet bunların hakkı size sorulacak. Hayvana bak hele.
Bolu'nun fındık üretim merkezi olan Taşkesti'de üreticiler yıl boyunca yetiştirdikleri fındıkları toplamaya başladı. Mudurnu Kaymakamı Ayhan Kalaycıoğlu, İl Tarım ve Orman Müdürü Zekeriya Ar ve Taşkesti Belediye Başkanı Saim Çevik de hasada katıldı ve fındık topladı.
Bir beldesi. Fındık üretimiyle de aynı zamanda Bolu ilinde e, bilinen bir beldemiz. Zannediyorum ki tek Göynük'te, Göynük'ün birkaç köyünde üretim yapılıyor.
Evet, ama ağırlık
Ağırlık tabii Bolu ilimiz için değerlendirme yaptığımız zaman e, Taşkesti beldemiz fındık üretimi noktasında önemli bir yere sahip. Bu noktada bizler de bugün değerli fındık üretici çiftçilerimizin bir yıllık emeklerinin, sabırlarının nihayete erdiği bugün de kıymetli müdürümüz, belde belediye başkanımız ve değerli katılımcılar, encümen üyelerimiz, siyasi partilerimiz hep birlikte bu onların sevincine ortak olmak, onların bu hasat zamanındaki e, sevincine ortak olup hep birlikte bugün de fındık üretimine e, destek vermek üzere toplandık. Bu noktada hem kıymetli üreticilerimize hem de organizasyonda emeği geçen tüm destek veren tüm kurum ve kuruluşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Geniş alalım lütfen. Geniş alalım. Geniş alalım.
Yerden geldi bize ama.
Şöyle şekilde.
Normalde dibine dökmüyorlar mı?
Normalde dökülüyor ama şöyle sepete toplanacak.
He.
Yere çadıra toplanıyor. Çadırı daha hızlı
Direkt. Ama bu böyle zor olmuyor mu? Önce yere döküyorsunuz.
Yere dökülürse daha kolay oluyor. Kovada zor oluyor.
Değil mi? Şimdi hem böyle bunu tutup hem de bunu.
Evet. O yüzden çadırda daha kolay oluyor.
Evet.
Yani ilk önce böyle dalı tutuyoruz, sirkeliyoruz.
Sirkeleyelim.
Sonra kalanları topluyoruz. <laughs> En rahat öyle oluyor.
Hmm. Evet. Önce tabii böyle biraz zor oluyor. Hem kovayı tutup.
Evet.
Evet.
Bu güzel görsellik veriyor ama.
Evet.
<laughs> Yoksa
Şöyle dalı biz tutalım.
Böyle dalıyla beraber gelmesi ağaca zarar veriyor mu bu?
Çok filizleriyle kopartırsan bu, bu zarar vermez.
Ha, mesela şu ben şöyle geldi.
Bu zarar vermez. Şu şekilde koparsa.
bu dal güzel efendim.
Yani şöyle koparsa büyük.
Hmm. Anladım. Kendi geliyor bu.
Yetişti ya bunu da. Böyle yağmur yağmadığı için.
Evet, maşallah. Ama bu bahçemiz, bu bahçemizin ürünü biraz güzelmiş. Evet.
Genel itibariyle yöre çok
Deli tava fındığı bu.
Güzel mi?
yani
Deli tava.
Bu
çotanaklar, dörtlü, beşli çotanaklar var.
evet.
Verim gayet güzel.
Yani gerçekten hacim olarak da değerlendirdiğimiz zaman
Bu hatta yüz altmış kilo belirledik biz. Haziran ayında bakanlığa verdik. Bakanlığa hemen dönüş yaptılar. Nasıl yüz altmış kilo? Biz de çok şaşırdık yani. yüz altmış kilo hesapladık.
evet.
Çotanakları saydık, ocakları saydık. Verimimiz bu. Ya abi böyle bir şey olabilir mi? Türkiye'de şu il seksen kilo, şu il yetmiş kilo, bu doksan kilo. Bizim verimimizin yüksek olmasının sebeplerinden biri de bu.
Evet.
Coğrafya.
Araştırma ekilebilir ya da fındık hasat edilen alanı genişletme noktasında e, bir arsa yani yani e, üretilemeyen bu üretimi, fındık üretimi
O yani rakama göre verim ortada.
Müdürüm şöyle bak, sözünüzü geçiyorum. Bizim e, Yeğendere yani. Sorut, şey, Sorut, burada Sorut içinde ama burası her sene oluyor. Ilıca, belki de benim de yerim var burada iki üç tane. Her sene oluyor bizim Yeğendere. Ortaköy tarafında oluyor.
Bura yanmıyor.
Yanıyor, o taraf yanıyor. Cevizler, mevizler.
Olay on bir Ağustos'ta Gerede ilçesi Kitirler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre G M O isimli kadın Belkıs Sabancı sokak üzerinde arkadaşlarıyla birlikte bisiklete binen on iki yaşındaki S E'yi otomobiliyle ezdi. Kadın göz göre göre çocuğun üstüne aracını sürerken S E'ye aracın altında kaldı. Arkadaşı ise kıl payı kurtuldu. Aracın altında kalmaktan kurtulan çocuk arkadaşını otomobilin altında görünce korkuyla sağa sola kaçışarak S E'yi çıkarmaya çalıştı. Çocuk aracın altından çıkarken ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Yapılan ilk kontrollerde çocuğun vücudunda bazı kırıklar olduğu ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. S E Y'nin olayı gerçekleştiren G M O'nun oğlu ile arkadaş olduğu, çocuklar arasında kavga yaşandığı, bu sebeple olayı gerçekleştirdiği öğrenildi. Olaya ilişkin gözaltına alınan kadın ifadesi sonrasında adliyeye sevk edildi. G M O çıkarıldığı mahkemece ev hapsi cezası aldı. Görenlerin kanını donduran görüntülerin sosyal medyada gündem olmasının ardından tepkiler yağarken mahkeme kadının cezasının ev hapsinden tutukluluğa çevrilmesine karar verdi.
Kaza Mudurnu Bolu Karayolu Gedikler Köyü mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mudurnu ilçesinde bulunan kesimhaneye giden H G idaresindeki Erpiliç firmasına ait sıfır altı A U iki bin yüz üç plakalı tavuk yüklü kamyon sürücüsü viraja hızlı girdi. Virajı alamayan kamyon sürücüsünün kontrolünü kaybetmesiyle devrildi. Kamyonda yüklü iki bin beş yüz canlı tavuk tarlaya savruldu. Kamyon sürücüsü kazayı yara almadan atlattı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından sürücünün ilk kontrolleri yapıldı. Tarlaya devrilen tavuklar ise başka bir araçla kesimhaneye nakledildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Orada bir araba devirdim de. Yok yok, içeriden Geri kaçırdım, cam yığımız vardı.
İçeriden açamazsın zaten. Yok, hiç şöyle camuk lazım.
Ha öyle yapayım.
Ya da şey, havalandırmayı açarsın. Onu denedim, onu çıkaramaz.
Oradan çıkamaz abi. Havalandırmadan çıkamaz mı? Ancak
Sen iyi çıkmış buradan arabadan bu şekilde.
Arkadaş buradan domuz bekliyormuştu. Tarla onun sıra.
Ha.
Zaten bunu tarla üç beş sanma buraya.
Ha. Ben, ben
Gelir gelir aşağıda yiye kor, belli olmaz. Domuzun yıkacağız.
Abi buradan bu tavukları çıkaramaz. Araba geliyormuş ya.
İleriden araba girer gelir. Arkadaş gösterir size.
Abi
Tavuklar sesi kesti zaten. Tavuklar gurulduyor da sesi kesti.
Abi
İşte bu bizim şirkette bizim metre var. Kapıdan çıkana kadar sigortalı. Ondan sonra burada bilen yok.
Kapısı olan var mı?
Aa, trafik geliyor. Panel abi.
Panel de içinde.
Bunu kanır, kandırmayla de orada bir tane açtı abiler de.
Şirketi vinç gönderiyor mu buraya? Hı? Vinç göndermez ki.
Yok ya, vinç göndermiyor. Vinç parayla.
Ceva ceva. Orayı boş. Beraber buraya da vereceğiz, oraya da vereceğiz. Kamyon toplayacak. Evet tamam. Ne kadar buraya verdik o kadar. Ver. Üstten temizleyerek gideceğiz.
Dört beş koy. Altı. Bak şeye yığmayın ha sakın.
He?
Asfalta koymayın bak kasa.
Toprağı yığalım, kamyonu bir ara getireceğiz.
Ha, yani asfalta.
He, toprağı yığalım. Evet. Esnetin Nuri. Tam elini tuttuğun yerden sar. Esnet, esnetsin onu.
Abi bırak ya. Bırak.
Tam şöyle gel. Bir daha vur, bir daha, bir daha vur, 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 vur. Toplayacağız, vur.
Hı? Yok. Ya çok da fazla ün yok gibi la. Baksana hep canlı.
عبينها شقد؟
Halat nerede?
Bazı arabalarda oluyor ya.
Abi biz bunları buradan çekeceğiz. Bunlar bizim hep üzerimize gelir. He?
Lan olur o zaman.
Ya İsmail, şu köşeden bağlanıp da çekseniz lan bura ayrılmaz mı ki?
He?
Şu köşeden ba bağlasanız da halatı oradan çekseniz.
Kaza Anadolu Otoyolu'nun Bolu geçişi Yumrukaya mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre S C yönetimindeki elli beş A L J sıfır elli altı plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil bariyerlere çarptı. Bariyerlere çarpan otomobilden kopan parçalara aynı istikamette seyreden E U idaresindeki otuz dört B K V üç yüz seksen beş plakalı otomobil çarptı. Meydana gelen kazada beş kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle bölgede kontrollü sağlanan ulaşım araçların yoldan kaldırılmasının ardından tekrar normale döndü. Olay önceki akşam Yeşiltepe Mahallesi'nde meydana geldi. Oğuz Şen birlikte yaşadığı ablası Emine, eniştesi İhsan ve yeğenleri Boncuk ile Ferhat Sezer'i henüz bilinmeyen bir nedenle bıçakladı. Çığlık seslerini duyan komşular eve girdiklerinde aileyi kanlar içerisinde bulurken durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralılardan Emine Sezer hastanedeki yaşam savaşını kaybetti. Ağır yaralanan eşi İlhan Sezer ise Sakarya'ya sevk edildi. Çiftin çocuklarından Boncuk'un tedavisi Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nde, Ferhat'ın tedavisi ise Bolu İzzet Baysal Araştırma Hastanesi'nde devam ediyor. Katil zanlısı Oğuz Şen akşam saatlerinde çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hastanede hayatını kaybeden Emine Sezer'in cenazesi hastane morgundan alınarak Yeşiltepe Camii'ne getirildi. Burada öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Yamayın evladım.
Ah bile küçük bir yaşta beni. Ah bile küçük evladım. Ah bile.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne izâ asâbethum musîbetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Göç eden merhume ila rahmeti rabbihil gafur, merhume Emine bacımızı son yolculuğuna uğurlamak için burada son vazifemizi yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Başta da okuduğum ayeti kerimede küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır ve bize döndürüleceksiniz diye Yüce Rabbimiz buyuruyor. Bunlar hepinizin malumu değerli kardeşlerim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Öyle müminler ki diyor, öyle, öyle kimseler ki diyor, اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Onlara bir musibet isabet ettiğinde, bir musibet uğradığında, قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ derler ki Allah'tan geldik ve inna ileyhi raciun. Ey kardeşlerim, bakın benim bu dünyadaki görevim bitti. Bu dünyadaki imtihanım bitti ama sizinki devam ediyor. Diyor ki Peygamberimiz iki tane vaiz vardır. Bunlardan bir tanesi konuşan vaizdir, bir tanesi susan vaizdir. Yani burada bizim bir şeyler anlatmamıza da aslında gerek yok ama yapmakta olan kardeşlerimiz var. Onlara da Rabbim acilen Şafii ismi yüzüsü hürmetine şifalar ihsan eylesin. Değerli cemaat-i Müslümin, cenaze namazı her zamanımızı dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Ben de şahsi haklarımı helal ediyorum. İnşallah merhum ve bacımız da bizlere hakkını helal eder.
Salavata, hatun kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Bahçelievler Mahallesi Mehtap Sokak'ta yaşanan olayda emekli ebe olduğu öğrenilen Azime Y G idaresindeki altmış yedi A E E dokuz yüz kırk dokuz plakalı aracını park etmek isterken yaklaşık iki metreden alt yola uçtu. Kazayı gören çevredekiler yaralı sürücünün imdadına koşarken ihbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi yapılan Azime Y G tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. Otomobil ise ekipler tarafından yoldan kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre Akyazı ilçesinde yaşayan İ K'nın evinden iki bilezik, R Ş'nin evinden ise elli gram külçe altın, üç bilezik, beşi bir yerde altın ve dört bin T L çalındı. Durumu fark eden ev sahipleri jandarmaya şikayette bulundu. Bunun üzerine harekete geçen ekipler kamera kayıtları incelemeleri ve alınan ifadeler sonrasında olayı gerçekleştiren kişinin S D olduğunu tespit etti. Yapılan operasyon neticesinde şüpheli S D yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelinin evinde yapılan aramalarda çaldığı ziynet eşyaları, bir miktar para, dört kök kenevir, otuz gram kubar esrar, beş gram sentetik uyuşturucu, uyuşturucu kullanma aparatı ve ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Jandarmadaki işlemleri sonrasında şüpheli tutuklanırken ziynet eşyaları ve paralar sahiplerine teslim edildi. Sakarya'nın Ferizli ilçesinde meydana gelen olayda ters yönde seyir halinde olan traktör sürücüsü hem kendi canını hem de diğer sürücülerin canını hiçe saydı. Yaşanan tehlikeli yolculuk ise saniye saniye cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Ne ki oğlum? Karşı şeritten.